Bunu sen mi yaptın?
Bunları falan da atarsın o zaman. Orkun.
Evet.
Gel malzemeleri indirelim.
Tamam.
Nereye?
Malzemeleri indireceğiz ama. Afiyet olsun. Abi biz malzemeleri indireceğiz. Sen git istiyorsan sabah da gel erkenden bizi al.
Tamam.
Tamam.
Ahmet, Mustafa, bir gelin yardım edin.
Ne yapıyor bunlar?
Evet, ne indiriyorlar öyle?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar iyi diyorsunuz da ben sadece piknik yapıp akşam döneceğiz sanıyordum. Yani öyle demiştiniz.
Evet. Aileleriniz izin verdi mi? Yasemin annemin haberi var mı mesela?
Ben de piknik yapıp döneceğiz sanıyordum.
Kartal herkese haber verdi, bir tek sana mı haber vermedi? İlginç.
İzinler tamam hocam. Bizimkiler Atlas Hoca başınızdaysa tamam dediler.
Bizimkiler de öyle dedi hocam.
Hocam çadırları falan da aldık.
İzin aldık hocam.
Hadi hocam.
Lütfen hocam ya.
Lütfen hocam ya.
Hadi hocam.
Hocam hadi.
Ne dersin?
Yani sen de istersen olur bence.
Yani biraz emrivaki gibi oldu ama. Tamam.
Hadi. Oğlum ben hiç çadır kurmadım lan hayatımda.
Evet, kolay.
Tamam, şimdi hayatımın ilk çadırını mükemmel bir şekilde kuruyorum.
geçireceksin. Tamam işte. Ama öyle değil. <laughs> Evet.
Buraya takılıyor.
Bir dakika. Bunun bir bağlantısı var.
Bu buraya takılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ya yardım ediyorum işte ya. Ahmet yapıyorum beraber.
Güzel yardım ediyorsun.
Ahmet kırdım.
Ahmet'e bak.
Acemiler.
Arkadan da çıkmış bu.
Ya sen çok iyi yapıyorsun. Öyle yap işte.
Bizimkiler bu kamp yapma fikrini iyi düşünmüşler ama sinekleri pek akıl edemediler herhalde.
Ya tam sinek de değil aslında bunlar.
Evet. Neyse.
Öğrencilerin seni çok seviyor.
Galiba. Başka kim seviyor acaba?
Kim sevsin isterdin acaba?
Bilmem.
Ya öyle herhangi biri sevebilir diyorsun yani.
Niye canım? Sevilmek kötü bir şey mi?
Yok öyle.
Sen söyle o zaman.
Ben.
Ben ne?
Ben işte.
Tamam işte ben de onu soruyorum. Sana ne olmuş yani?
Atlas bazen öyle gıcık, öyle gıcık oluyorsun ki sinir oluyorum sana.
Anladım.
Neyi anladın acaba?
Çok sevdiğini.
Sen peki?
Ben de.
Atlas sınırları zorluyorsun ama.
Ben de seni çok ama çok seviyorum.
İyi.
İyi mi?
Hı hı. İyi.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar.
Peki.
İskender'den haber var mı?
Yok. Ben defalarca aradım. Ya açmıyor ya da kapalı mesajı iletiliyor. Onun için üzülüyorum. Yani ne Bekir'e ne de Cafer'e benziyor. İyi niyetli biri. Çabuk kandırılır. Ya saf biraz. Sen de biliyorsun.
Eğer gerçekten söylediğin gibi ise, yani Bekir azmettirdi, İskender yaptıysa, İskender hapse girecek o zaman.
Evet. Maalesef. Yani bir yandan hiçbir suç cezasız kalmasın istiyorum. Bir yandan da ya Bekir'in elinde oyuncak olduğu için üzülüyorum.
<laughs> Okuldayken de öyleydin.
<laughs>
Hep korur kollardın onu.